BAYKAR tarafından geliştirilen KIZILELMA İnsansız Savaş Uçağı'nın ikinci prototipi, ilk uçuş için gün sayıyor. Uçaktaki tasarım değişiklikleri ise dikkat çekti. Suudi Arabistan Savunma Bakanı Halid bin Selman El Suud ve beraberindeki heyet, geçtiğimiz günlerde Baykar'ı ziyaret etti. El Suud'un BAYKAR ziyareti esnasında, KIZILELMA İnsansız Savaş Uçağı'nın ikinci prototipi ilk kez görüldü. Montaj faaliyetlerinin büyük oranda tamamlandığı görülen ikinci prototipin yakında ilk uçuşunu gerçekleştirmesi bekleniyor. Paylaşılan tek bir fotoğraf karesi ise ikinci prototipte, birinci prototipe göre farklı olan tasarım özelliklerini görmemizi sağladı. Kızılelma'nın ikinci prototipinde burun kısmının ilk prototipe göre daha geniş ve oturaklı bir hal aldığı görülüyor. Bunun nedenleri arasında burun kısmında bulunacak aviyonik ekipmanlar için alan ihtiyacı olduğu değerlendiriliyor. Kızılelma'yı yakında aselsan tarafından geliştirilen Murad AESA radarı ile görebiliriz. Hava-hava füzeleriyle teçhiz edilecek olan Kızılelma'nın agresif hava-hava manevralarını gerçekleştirebileceği daha önce BAYKAR Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar tarafından açıklanmıştı. Dolayısıyla Kızılelma'ya yönelik Murad AESA radarı entegrasyonu oldukça anlamlı. Yine yeni prototipte Kızılelma'nın kuyruk kısmında bulunan dikey stabilizelerin eski prototiptekine göre çok daha sade bir görünüme kavuştuğu görülüyor. Buradaki temel etken, stabilizenin kontrol edilmesini sağlayan alt sistemlerin uçağın gövde içerisine alınması. Bu durumun temel etkileri ise uçağın daha düşük bir RF ize sahip olması ve aerodinamik iyileştirmelerin uçağa genel performansına katkıları olarak açıklanabilir. Uçağın radar kesit alanı düştükçe, hasım radarları tarafından fark edilmesi ihtimali ve menzili oldukça düşüyor. Son KIZILELMA prototipinde, iniş takımlarında da bazı tasarımsal değişikliklere gidildiği gözlemleniyor. İniş takımının iyileştirilmesi, özellikle iniş anlarında gövde üzerinde oluşan stresin azaltılması açısından kritik öneme sahip. Bir diğer önemli durum ise Kızılelma'nın TCG Anadolu'ya iniş kalkış yapacak olması. BAYKAR, Bayraktar TB3 ve Kızılelma'yı TCG Anadolu'da da kullanılacak şekilde geliştirdiği için bu amaç doğrultusunda da tasarım değişiklikleriyle karşılaşılıyor. Son olarak uçağın gövde kısmında da yine bazı aviyonik değişikliklerin olduğu gözlemleniyor. İlk uçuş sonrası paylaşılacak görüntü ve veriler, bu değişiklikleri daha iyi anlamamıza vesile olacak.